Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir videomuzla ve yeni bir test sorusu yayınımızla sizlerle beraberiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, T Y T üç adım Türkçe sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Kanalımızda bununla ilgili, bu kitabımızdaki sorularla ilgili bir oynatma listemiz var. Bu oynatma listemizin bir diğer yayını olan yazım kurallarıyla sizlerle baş başa. Gelelim şimdi sevgili arkadaşlar. Diyor ki bu parçadaki altı çizili ifadelerden hangisinin yazımı doğrudur? Bakın dikkat, doğrudur. Bu defa doğruyu bulacağız. Bakıyoruz. Tiyat, Türk tiyatro ve sinema tarihine adını altın harflerle yazdırmış olan Münir Özkul, İsmail Dümbüllü'den devraldığı, devir almak. Evet arkadaşlar, birleştiği zaman devirdeki e, i ünlüsü ne yapar? Düşer, devralmak. Dolayısıyla yani devir almak demiyoruz. Ee, sevgili arkadaşlar, bitiştiği zaman, birleştiği zaman ses düşmesi e, veya türemesi olursa bitişik yazılır. Dolayısıyla burada doğru yazılmış diyoruz. Ama bir sağlamasını yapalım isterseniz. Ünlü kavukla tiyatro sahnelerindeki başarısını, evet bu olmaz. Çünkü ki ayrı olursa bakın vurgu ne oldu arkadaşlar? Değişti. Bak sahnelerinde ki başarısı olmaz. Burada aitlik kisi birleşik olması lazım. Sahnelerindeki. O zaman burası yanlış. Devam edelim. Yaşar Usta, Turşucu Yaşar ve Kel Mahmut gibi rollerle. Evet, Münir Özkul'un değil mi? Hababam sınıfında Kel Mahmut. Ee, arkadaşlar burada Kel Mahmut derken K'yi büyük yazmamız gerekir. Çünkü bu bir lakap. Biliyorsunuz ünvanlar, lakaplar e, ne yapar? E, büyük harfle yazılır. Ama akrabalık bağı varsa o zaman küçük yazılır. Dolayısıyla burada Kel Mahmut derken K sesini büyük yazmamız gerekirdi. E, rollerle sinema sinema oyunculuğuna da taşımıştır. Sinema oyunculuğuna da, burada da'yı ayırmamız gerekir sevgili arkadaşlar. Çünkü burada bağlaçtır. Bağlaçlar biliyorsunuz kendinden önceki kelimeye eklenmez, da de bağlacı. Burada da bir yanlışlık yapılmış. Gelelim diğerine. Türk sinema tarihinde özellikle karakter oyunculuğunda başta gösterilen isimler. Arkadaşlar karakter diyor. Dikkat edin. Bu bir avlama metodu. Zaman zaman dikkatsiz olduğumuzda hepimiz düşebiliriz. Burada karakter olması lazım sevgili öğrencilerim. Dolayısıyla burada yanlışlık yapılmış. O zaman e, doğru cevabımız en başta da söylediğimiz gibi Adana seçeneğidir sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi silelim ekranımızı ve hemen üçüncü sorumuza geçelim değerli öğrencilerim. Değerli öğrencilerim, üçüncü sorumuza geliyoruz. Üçüncü sorumuzda e, uzunca bir paragraf var ve bu paragrafta bize diyor ki hangisinde yazım yanlışı vardır? Evet, e, bilginler arasında, bilginler arasında sürüp giden tartışmaların en önemlisi herhalde destanlara konu olan hadiselerin yaşandığı coğrafya ve tarih bahsidir. Evet arkadaşlar, burada görünen bir hata yok. Coğrafya da doğru ayrılmış. Herhalde de zaten A şapka olacak. Doğru. Görünüm, görünüm öyle. Devam ediyoruz. Ee, hemen ifade edelim ki evet ki doğru ayrılmış. Bu konuda bu konuda e, hiçbir bilgin kesin deliller ortaya koyamamıştır. Evet, burada da hiçbirde de bir sıkıntı gözükmüyor ve bu da doğru diyebiliriz. Devam edelim. Hatta çoğu bu sahada söz söylemeye dahi cesaret edememiştir. Evet, burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın dikkat edin. E, birleşme, ayrılma vesaire. Gelelim dördüncü cümleye. Bu konuda esasen iki tez var. Evet, bir açıklama yapacak. İki nokta üst üste. Evet, bakıyoruz. Diyor ki birincisi, bu kitapta anlatılan olaylar Türkler Anadolu'ya, evet sevgili arkadaşlar, özel isimlere gelen çoğul eklerinde biz e, kesmeyle ayırmıyoruz. Kesmeyle ayırmıyoruz. Bundan dolayı burada bir yanlışlık yapılmış. Bu açıdan, bu açıdan baktığımız zaman e, burada bir e, yanlışlık var. Şimdi sevgili arkadaşlar e, beşe bakalım. İkincisi ise bu destanlarda anlatılan olayların mekanının Doğu Anadolu ve Azerbaycan olduğu ileri süren tezdir. Evet, burada Doğu Anadolu derken doğru bir yazım var. Azerbaycan zaten büyük harfle yazılmış. Ee, evet, burada da yok. O zaman sevgili arkadaşlar Denizli seçeneği, yani dördüncü cümlemiz yanlıştır diyoruz. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar e, özel isimlere e, gelen çoğul e, isimleri orada da gösterdiğimiz gibi, gördüğümüz gibi e, kesmeyle ayırmıyoruz. Onun dışındakiler e, çekim eklerini ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Geliyoruz dördüncü sorumuza. Sevgili öğrencilerim, diyor ki bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde tarihlerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık var? Ha bak, tarihlerin yazımı burada çok önemli bir husus. Güzel bir soru bu. Şimdi diyor ki kovid on dokuz salgınının ülkemizde ilk görüldüğü on bir üç iki bin yirmide.
Şimdi hepinizin aklına şu soru gelebilir. Hocam burada Roma rakamı, Roma rakamı kullanılmış. Acaba bu yanlış olabilir mi? Hayır. Arkadaşlar bir uyarı yapıyorum. Türkçe kurallarına göre e, Roma rakamları sadece e, aylar belirtilirken, tamam mı? E, ne yapılır? Kullanılır. Yani buradaki kullanım doğru. Farklı bir yerde olsaydı yanlış olacaktı. yirmide. Evet. Zaten D'de de kesme işareti ayrılmış. Devam ediyoruz. Alınan tedbirlerle on sekiz Mart iki bin yirmiye kadar. Evet, on sekiz rakam gelmiş. Rakamdan sonra büyük harf başlamış. iki bin yirmi kesmeyle ayrılmış. Burada doğru sevgili öğrencilerim bakın. Evet, devam edelim. yirmi beş sıfır üç iki bin yirmi tarihine kadar vaka sayısının artmasıyla derken e, dikkat edin slash işaretleri. Evet, yan slash işaretleri. Bu da arkadaşlar doğru bir kullanım olarak dilimizde kullanılmakta. Gelelim dörde. Yeni tedbirler, evet, yeni tedbirler yirmi dört Mart nokta iki. Evet arkadaşlar hemen bakın yanlışı gördük değil mi? Evet, yanlışı gördük. Burası yanlış. Nokta konmaz arkadaşlar. Rakamla ay arasında nokta konmaz. Eğer arkadaşlar bu noktalar olmasaydı burası doğru olacaktı. Evet. E, gelelim beşinciye. sıfır yedi sıfır dört iki bin yirmi. Bu doğru zaten. Sevgili arkadaşlar bu doğru. Neden doğru? Zaten e, bakın burada herhangi bir e, ay ismi yazıyla verilmediği için, rakamla verildiği için doğru. O zaman bizim için yanlış olan hangi şıktır? Denizli seçeneği. Yani dördüncü cümlede verilen, evet dördüncü cümlede verilen e, tarih yazımı. Burada yanlışlık yapılmıştır. Evet sevgili arkadaşlar hemen siliyoruz ve nereye geçiyoruz? Beşinci sorumuza geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu konuyla bağlantılı ekstra bilgiler de verebilirim. Dikkatli bir şekilde lütfen takip ediniz. Arkadaşlar şimdi beşinci sorumuza gelelim. Şimdi beşinci sorumuz ne diyor? Beşinci sorumuz diyor ki bu cümledeki altı çizili birleşik fiillerden hangilerinin yazımları yanlıştır? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman, baktığımız zaman viran oldu bağım, ilk aşkım zehir oldu. Şimdi arkadaşlar burada zehr oldu şeklinde e, birleşir bu kelime. T D K sözlüğümüze göre de yazım kılavuzuna göre ve i sesi düşer. Yani burası zehr oldu olması lazım. Zehr oldu. Tamam mı?
Dolayısıyla burada bir yanlışlık var. Zehr oldu dememiz doğru. Fakat burada yanlış yazılmış. İkiye bakalım. Ben bir hiçim diye zaafını itiraf ediveriyor. Şimdi itiraf etmek birleşik fiil. Ee, bir kuralı birleşik fiille bir araya gelen isim unsuru yüklem yapmış. Ee, bir birleşik fiil grubu oluşturmuş. Herhangi bir ses düşmesi, yani itiraf kelimesiyle birleşirken, bak dikkat edin, ediveriyor kastetmiyorum, veya türemesi olmadığı için ayrı yazılır. Onun için burası doğru. Şimdi birinci yanlışımızı bulduk. Zehr olduydu. Üçe gelelim. Hal oldu. Büyük sıkıntımız çözüldü. Hal oldu. Arkadaşlar hal oldu diyemeyiz. Günlük hayatımızdan da düşünün. Hal oldu deriz değil mi? Bakın ifade bile değişiyor bak. Hal oldu, büyük sıkıntımız çözüldü, sorunumuz olmuyor bakın. Ama halloldu büyük sıkıntımız dememiz doğru. Onun için burada yanlış arkadaşlar. Burada yanlış. Ne olması lazım dedik? Halloldu. Halloldu. Evet, halloldu. O zaman halloldu da yanlışsa eğer zehr oldu ve hallolduğunun nerede olduğuna bakacağız. bir ve üç. bir ve üçü doğru cevap olarak kabul edeceğiz. E diğerlerine baktığımız zaman hak veriyorum. Herhangi bir düşme veya türeme yok. Hak vermek bir birleşik fiil. Dert eylemek bu da aynı şekilde. O açıdan değerli öğrencilerim beşinci sorumuzun doğru cevabını Bursa olarak işaretlersek doğru yapmış olacağız. Evet, şimdi hemen ekranımızı temizleyelim ve sevgili arkadaşlar hemen altıncı sorumuza geçiverelim. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuz numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor. O zaman numaralanmış cümlelere bakıyoruz şimdi. Karbon atomlarından oluşan elmasın atom yapısı farklıdır. Bakıyoruz. Karbon atomlar, atomlarından oluşan elmasın atom yapısı farklıdır. Evet, görünen bir yazım yanlışı yok arkadaşlar. Devam edelim. Kayda değer bir özelliği sıcağı en iyi ileten madenlerden biri olması iken diğer bir özelliği dünyadaki en sert cisim olmasıdır. Evet, kesim de doğru, heceleme doğru. Evet. Görünmüyor. Evet. Üçe bakalım. Renksiz elmasların yanı sıra. Ha, acaba yanı sıra ayrı yazılır mı?
Evet. Evet arkadaşlar, yanı sıra bakın hemen dikkatimizi çekti. Yanı sıra burada yanlış yazılmış. Evet. Renksiz elma. Evet. Yanı sıra ayrı yazılır arkadaşlar. Bir düşme veya türeme yok. T D K sözlüğümüze göre de evet. O zaman doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir sevgili dostlar. Ama bir sağlamasını yapalım, diğerlerine bakalım. Bir elmasın, evet doğru ayrılmış, tüm güzelliğinin ortaya çıkması için kesilip cilalanması gerekir. Evet doğru. Elmasın adı Yunanca yenilmez ve yola getirilmez anlamına gelen adamas sözcüğünden türemiştir. Evet, burada da bir yanlışlık yok arkadaşlar. Tırnağın kullanımları da doğru. Noktamız, özel ismimiz vesaire. Evet arkadaşlar, üçüncü cümlemizdeki yanı sıra. Evet, hemen dikkatimizi çekmişti. Acaba var mı yok mu diye dikkat ettiyseniz bir soru işareti koymuştuk. Evet, burada yanı sıra ne olması gerekiyor? Ayrı yazılması gerekiyor ve doğru cevabımız e, Ceyhan seçeneği. Burada da diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Evet, büyük harflerin kullanımıyla ilgili. Evet, A seçeneğine, Adana seçeneğine bakıyoruz arkadaşlar. Acaba burada bir yanlışlık var mı? Erzincan, Keşiş ve Munzur dağlarının çevrelediği, evet Erzincan virgül doğru, özneyi vurgulamış. Keşiş ve Munzur dağlarının çevrelediği, evet özel isim ayrılmış. Fırat Nehri'nin ana kollarından biri olan Karasu'nun bereketlendirdiği bir ovada yer alır. Burada bir yanlışlık görmüyoruz arkadaşlar. Evet, özel isimler ayrılmış kesme işaretiyle, e, cümle bitimi satır sonunda doğru ayrılmış ve bir yanlışlık yok. Gelelim Bursa seçeneğine. Muhammed Ali Cinnah, evet, Hint Yarımadası'nın çeşitli coğrafi bölgelerinde bölgelerine yayılmış Müslümanları tek bir vatan üzerinde toplamaya çalışmış büyük bir dünya lideridir. Evet arkadaşlar, Müslümanlar özel isimdir. Evet, Hint Yarımadası bir birleşik kelime. Dolayısıyla burada yanlışlık yapılmış. Hemen Bursa seçeneğini işaretliyoruz. Diğerleri doğru zaten sevgili arkadaşlar. Diğerlerine baktığımız zaman doğru olduğunu görüyoruz ve hızlı bir şekilde geçiyoruz. Çünkü bariz bir şekilde yanlışlık yapıldığı için diğerlerine bakmadık arkadaşlar. Ayrıntılı olarak. dokuz.
Gelelim sorumuza. Bu parçada geçen numaralanmış sözlerin hangisinin yazımı doğrudur diyor. Şimdi burada doğruyu bulacağız. Demek ki diğerleri ne yapmış? Yanlış yapılmış. Hemen arkadaşlar hemen birinci gözümüze çarpıyor değil mi? Memlekete, insanlığa yararlı bir şey derken bunu ne yapmamız lazım arkadaşlar? Ayrı yazmamız lazım. Öyle değil mi? Bir şey. Bakın bir ses düşmesi veya türemesi olmuş. Zamanlarını iyi değerlendireme, değerlendiremeyen. Oo, çok harika bir içerik burası. Evet. Şimdi burada size önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar burada değerlendiremeyen olması lazım. Şimdi bununla ilgili size kuralı söylüyorum. Çok dikkatli bir şekilde lütfen dinleyiniz. Değerli arkadaşlar, Türkçe'de Y sesi, Y sesinin darlaştırma özelliği var. Bu darlaştırma özelliği iki yerde karşımıza çıkar. Biri sözlü anlatımda, diğeri yazılıda. Nasıl? Şöyle. Şimdi arkadaşlar biz konuşurken bunu değerlendiremeyen diyebiliriz. Ama yazarken değerlendiremeyen şeklinde yazacağız. Sebebi şu. Buradaki Y sesi yardımcı sestir. Bağlayıcı gelen e, düz geniş ünlüleri daraltma yapmaz. Nerede? Cümlede kullanıldığı zaman, yani yazarken kullanıldığı zaman. Ama konuşurken bunu sen değerlendiremeyen dersen problem yok. Bak konuşurken dikkat edin. Konuşma dilinde. Ama yazarken onu değerlendiremeyen yazacaksın. Peki hocam diğer darlaştırma olayı ne? Yor ekiyle yapılan. Eğer arkadaşlar düz geniş e, seslerin yanına yor gelirse o zaman darlaşma olur. Burada öyle bir kullanım olmadığı için burada bir yanlışlık var. Tamam mı? Burası da yanlış. Evet. Mesela arkadaşlar yora bir örnek vereyim. Mesela bak gelmiyor demiyoruz. Gelmiyor deriz değil mi? Bak dikkat et. Gelmiyor. Gelmiyorum. Size gelmiyorum diyebilir miyiz? Demiyoruz. Size gelmiyorum deriz. Peki oradan darlaşma doğru mu? Doğru. Yor darlaştırır. Yazıda da gösteririz. Ama değerlendiremeyen diyemeyiz. Çünkü oradaki Y sesi yardımcı sestir. Devam edelim. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Gençler günün birinde yaşadıkları zaman hiçbir şey yapmamış olmanın acısıyla. Evet burası doğru. Çünkü hiçbir bitişik yazılır, şey ayrı yazılır arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız Ceyhan. Ama gene de bir sağlama yapalım.
Acısıyla kıvranabilirler. Arkadaşlar kıvranabilirler. Zaten burada bariz hatalı olduğu aşikar. Bura ne olması lazım arkadaşlar? Bitişmesi lazım. Değil mi? Şöyle bitişme işareti yapalım. Boşa geçirdikleri zamanın kendilerine neler kaybettirdiğini anladıklarında ne yazık ki, evet bakın hemen burada da ki'yi ayırmamız gerekir sevgili dostlar, değerli öğrencilerim. Dolayısıyla burada da var bir yanlışlık. O zaman Ceyhan seçeneği ne yapılmıştır? Doğru yazılmıştır sevgili arkadaşlar. Hemen siliyoruz ekranımızı ve değerli öğrencilerim geçiyoruz diğer sorumuza, yani onuncu sorumuza. Şimdi sevgili arkadaşlar, Haymana platomuz İç Anadolu'dadır derken Haymana zaten özel isim değil mi? Orta Anadolu'da. Ee, plato bir coğrafi terim, büyük harfle yazılmış. Doğru. İç Anadolu bölge isimleri zaten özel isim olduğu için büyük harfle yazılır ve kesme işaretiyle ayrılır. O zaman Adana seçeneğini eleyebiliriz. Gelelim ikinci şıkkımız olan e, Bursa seçeneğine. bir ve iki demiş. Bakalım. Şimdi arkadaşlar biri zaten elemiştik. Acaba ikinci nasıl? Orada bir yanlışlık var mı? Hemen bakalım. Atmosfer diyor dünyanın etrafını kuşatan bir tabakadır. Arkadaşlar burada atmosfer zaten büyük harfle yazılmış. Zaten hem cümle başı hem de e, coğrafi bir terim. Dünyanın gelelim. Dünya burada acaba coğrafi bir terim mi yoksa onun dışında kullanılan bir terim mi? Coğrafi bir terim, bakın dikkat edin. Atmosfer dünyanın etrafını kuşatan bir tabaka. O zaman e, özel isim büyük harfle yazılması lazım. Ve aynı zamanda kesme işaretiyle de ne yapmamız lazım? E, ayırmamız lazım. Gelen çekim eki. O zaman iki doğru cevap. Yani yanlış yazılmış. Birisi bu. Ama şimdi Bursa seçeneğinde sevgili arkadaşlar biri de aldığı için biz bunu da yani Bursa seçeneğini doğru cevap alamayız. Yarı doğru yarı yanlış. Bize tamamen doğru lazım. Öyle değil mi? Peki. Şimdi geçelim Ceyhan seçeneğine. Şimdi iki zaten neydi? Yanlıştı. Değil mi? O zaman üçüncü cümlemize bakalım. O gün, evet burada bir yazımda hata yok. Tarihler üç Mayıs'ı göstermekteydi derken hemen dikkatimizi bir şey çekiyor. Ne çekiyor? Mayıs derken Mayıs'ın M'si.
Şimdi eğer önünde rakam olmasaydı arkadaşlar buradaki yazım doğru olacaktı. Ama önünde rakam olduğu için Mayıs'taki M harfi büyük yazılması gerekirdi. Bundan dolayı üçüncü cümlemizde de ne yapılmıştır? Bir yazım yanlışı yapılmıştır. O zaman iki ve üç doğrudur. Doğru cevap olarak. Çünkü ikisinde yazım yanlışı yapılmıştır. Diğerlerinde bunu görmüyoruz. Bundan dolayı Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz sevgili öğrenciler. Evet, şimdi gelelim sevgili öğrencilerim on birinci sorumuza. Değerli öğrencilerim, on birinci sorumuz şöyle. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı yanlıştır? Arkadaşlar biliyorsunuz bu ki'nin yazımı ile ilgili çok soru geliyor. Bizim Türkçemizde bağlaç olarak aitlik ki'si değil mi? Olarak kullanılan bir e, ek ve kelime. Aynı zamanda hem ek hem kelime ki e, sıfat yapan ki'miz var biliyorsunuz. E, dolayısıyla burada bu ayrımı bize soruyor. Bakalım. Ağaçtaki kuşu görüyor musun derken arkadaşlar ağaçtaki kuş bir tamlama bakın. Hemen ki aitlik bildiriyor. Daha doğrusu burada sıfat yapıyor. Hangi kuş? Ağaçtaki kuş. Burada bitişik yazılması doğru. Evet. Anladım ki yine gelmeyecek. Bakın burada sevgili arkadaşlar iki tane cümle var. Anladım ve yine gelmeyecek. Evet. Kim anladı? Ben. Yine gelmeyecek. O. Değil mi? Gelmeyecek. Burada ki'nin yazımı yanlış. Çünkü arkadaşlar buradaki ki nedir? Bağlaçtır. Evet. Şöyle yuvarlak içine alıyorum. Bağlaçtır. Ayrı yazılması lazım. Bağlaçlar ayrı yazılır. Bak seninki geliyor. Burada doğru mu? Doğru. Arkadaşlar bakın burada ki bir zamir ki'si. Bak seninki geliyor. Yani senin sevdiğin, senin kankan, senin arkadaşın. Tamam mı? Ki neyin yerini tuttu? İsmin yerini tuttu. Burada bir zamir kisi. Onun için sevgili arkadaşlar e, ismin yerini tuttuğu için bitişik yazılması gerekir. Dolayısıyla doğru. Evet. O zaman doğru cevabımız Bursa. Diğer sağlamalar yapın. Bahçedeki topu. Bakın aynı ağaçtaki kuş gibi. Bahçedeki topu. Burada da ki bitişik yazılacak. Oysa ki Evet, madem ki gibi kelimelerde kalıplaşmış olduğu için burada da sevgili arkadaşlar doğru bir yazım yapılmış. Bundan dolayı on birinci sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneğidir değerli öğrencilerim. Ve değerli öğrencilerim, son sorumuza gelelim. Birinci adım sorularımızın son sorusuna gelelim. on ikinci soru. Şimdi diyor ki değerli öğrencilerim, bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı doğrudur? Burada da doğru yazımı bulacağız sevgili öğrenciler. Bakıyoruz. Evet. Şimdi diyor ki tatilde her gün baş başa yemek ve yediğimiz yere giderken yağan yağmurdan sırılsıklam olduk. Evet. Şimdi bu cümlede iki tane altı çizili kelimemiz var. Arkadaşlar baş başanın yazımı doğru. Baş başa kelimesi bu şekilde yazılır. Baş başa. Fakat sırılsıklam kelimesi ayrı yazılmaz. Dolayısıyla burada yanlış yazılmış. Devam edelim. Tam tersi bizi çepeçevre. Evet arkadaşlar, çepeçevre. Bakın burada ek gelerek sevgili arkadaşlar bir pekiştirme yapan kelime oluşturmuş. Dolayısıyla böyle durumlarda mesela biz çepçevre demeyiz. Çepeçevre bitişik olması gerekir. Dolayısıyla burada da bir yazım yanlışı var. Aslında bu tür olumsuzluklardır, olumsuzlukların getirdiği karma karışık duygular dediğimiz zaman burada da karma karışık bir sıfat oluşturmuş. Aynı zamanda bitişik yazılması gerekir. Dolayısıyla burada da bir yanlışlık yapılmış. Sapasağlam ayaktayız da diğer derken gene burada da bir pekiştirme amaçlı kullanılan bir kelime. Bu tür pekiştirme yapan kelimelerimiz arkadaşlar bitişik yazılır. Dolayısıyla burada burada e, gene yanlışlık yapıldığı için doğru cevabımız Adana seçeneği olarak karşımıza ne yapmaktadır? Çıkmaktadır sevgili arkadaşlar. Sizler de bu şekilde dikkatli bir şekilde yapınız. Arkadaşlar derslere çalışırken, sınava çalışırken unutmayın. T D K sözlük, güncel sözlük hemen e, T D K nokta gov nokta tr'ye girdiğiniz zaman arkadaşlar T D K sözlük dediğiniz zaman, Google'ladığınız zaman hemen çıkıyor. Orada e, güncel sözlükten e, çalışmalarınıza da devam edin. Yani bu sorularımızı çözerken oradan da kontrollerinizi yapın. Bu size arkadaşlar pratiklik kazanacak, kazandıracak ve daha iyi kavramanıza destek olacak. Evet arkadaşlar, e, T Y T üç adım e, sorularımızın e, yazım kuralları birinci adım e, bölümünü tamamladık.
ikinci adım sorularımızla ilgili videomuzu e, kartlardan tıklayarak izleyebilirsiniz veya oynatma listesinden e, tıklayarak izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu tıkladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.